Merhaba gençler. Bayram öncesi son pazar günündeyiz. Borsada haftalık kapanışımız oldu ve endeksimizin son durumunu incelemek istedim. Şimdi baktığımız zaman mavi çizgilerle bir kanalın oluştuğunu, düşen bir kanalın oluştuğunu görüyoruz. Bu kanalın şurada kırıldığını görüyoruz. 5231.76 civarından kırılmış. Bu kırılım ile birlikte şurada 5704.83'ü kırmayı denemiş ancak orada bir başarısız olmuş ve aşağıya gelmiş. Şurada onay almış, yükseliş onayını almış ve tekrar yukarı yöneldiğini görüyoruz. Yalnız şurada küçük bir kutumuz var. Burası gap boşluğu. Bu gap boşluğunu bir iki mum sonra geri almak isteyebilir ama hiç almayabilir de. Ki geri almak isterse ne olabilir diye bakıyoruz. Yani şuradan yine bir red daha mı yiyecek yoksa önce yukarı mı çıkar? Bu kadar yükseleceğini zannetmiyorum. 5704 civarından tekrar bir dönüş yapabilir. Şöyle. Burada Fibo 786 seviyesi 5406 civarına bir tekrar geri gelmek isteyebilir. Ancak buradan tekrar yukarı yöneleceğini düşünüyorum. Şurada çünkü bir onayımız var. Gap'ini alıp tekrar yoluna devam etmesi gerekir. Ayrıca bu kanaldan doğan bir kanal hedefi var. O da 6060 civarına denk geliyor. Sonrasında da bir sorun olmazsa, sıkıntı olmazsa 6565'e kadar rahat bir şekilde küçük düşüşlerle tabii yine olmadan olmuyor. Gideceğimizi zannediyorum. Şu anda ters olumsuz bir durum görünmüyor endeksimizde. Şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bol kazançlar.